İslam'a göre insan Yüce Allah'ın yarattığı varlıkların en mükemmelidir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ تَقْوِيمٍ e, şüphesiz e, insanı en güzel biçimde yarattık, en güzel şekilde yarattık e, buyurulmuştur. Kendisine nispet edilen e, sen kendini küçük bir varlık sanırsın. Oysa sende en büyük e, alem dürülmüş halde mevcuttur. Mısralarıyla Hazreti Ali Efendimiz e, insanın sahip olduğu potansiyeli gayet güzel ve veciz bir şekilde dile getirmeye çalışmıştır. E, insan yaratılışı ve ihtiyaçları gereği toplum e, halinde yaşamaya e, mecburdur. E, çünkü o bütün ihtiyaçlarını bireysel olarak e, karşılama imkanına sahip değildir. Çoğu yazar ve bilim e, adamı tarafından onun sosyal bir varlık e, olarak nitelendirilmesi e, bu gerçeğin formüle edilmiş şekli olsa gerek. E, ayrıca dinimizin müminleri bölünme yerine e, birlikteliğe, beraberliğe davet eden emirlerini de e, insanın e, bu ihtiyacı paralelinde e, değerlendirmenin gereği ortaya çıkmaktadır. İnancı, e, sosyal ve kültürel yapısı her ne olursa olsun e, toplum halinde yaşamanın insana yüklediği e, belli bir takım sorumluluklar vardır. E, bu sorumlulukların temel kaynağını e, kamu yararı, e, başka bir ifadeyle toplumsal fayda teşkil etmektedir. E, toplumu teşkil eden insanlara fert olarak yüklenen sorumluluklar e, onların faydalarına yöneliktir. E, her sorumluluk e, dolaylı ya da dolaysız bir şekilde yine onlara hak olarak e, döner. E, dinimizde <clears throat> başta insan olmak üzere bütün canlılara karşı iyi davranmak e, genel ilkelerdir değerli kardeşlerim. Bu iyi davranış sadece insanları değil, e, diğer canlıları da kapsar. Zira varlık alemi Cenab-ı Hakk'ın e, eseridir. Sıla-i Rahim e, dediğimiz gibi konumuz bu. E, yani akraba e, akrabalık bağı. E, Sıla-i Rahim gerek kan gerekse evlilik ve vesilesiyle oluşan hısımlara, yakınlara e, iyilikte ve yardımda bulunma, onlarla e, ilgilenme, akrabalık bağlarını güçlendirip koruma şeklinde e, tanımlanabilir. İslam dini e, yakınlar arasındaki bu bağın e, koparılmasını e, büyük günahlar arasında saymıştır. Yani e, ilgi alakamızı e, kesinlikle akrabalarımızdan, e, kan bağımızın bulunduğu kimselerden e, kesmememiz gerekiyor. E, onun zıttı daha çok e, ziyaretler e, gerçekleştirmemiz gerekiyor. E, daha çok onları ziyaret etmemiz gerekiyor. Aramamız, sormamız gerekiyor. E, ihtiyaçları varsa, muhtaç olan e, bir kimse varsa bu e, kan bağından e, onlara Yardımda bulunmamız gerekiyor. Darda olan varsa, hasta olan varsa ziyaretine gitmemiz gerekiyor. Taziyesi varsa taziyesine gitmemiz gerekiyor. Yani her halükarda beraber bulunmamız gerekiyor. Çünkü e, şu anda belirttiğimiz gibi e, dinimiz İslam, hepimiz Müslümanız elhamdülillah. E, dinimiz e, bunu yani kan bağından ayrılmayı e, günah saymıştır. E, bizim üzerimize düşen vazife de e, bu görevi yerine getirmek ve e, kan bağımızı koparmamak. Çünkü e, değerli kardeşlerim, yani bu kan bağı neden önemli? E, her şey aileden başlar. Eğer ailedeki e, ilgi alaka e, çoksa e, birbirine, e, kenetlenmişlerse birbirine, bu topluma da yansır. Ama eğer bir ailenin içerisinde sorunlar varsa, e, birle, birliktelik yoksa, beraberlik yoksa, e, bu sorunlar çözülemiyorsa, e, bunlar e, ileriki dönemde, ileriki zamanlarda e, topluma da sirayet edecektir. Neticede fert ve toplum bazında ahenk bozulur, yani düzen bozulur. Kur'an-ı Kerim'de Rabbul Alemin Celle Celaluhu ve Celle Şe'nuhu e, ne buyuruyor değerli kardeşlerim? Estaizu billah ve abudullaha ve la tuşriku bihi şey'en. Ve abudullaha, Allah'a ibadet edin, ve la tuşriku bihi şey'en, hiçbir şeyi Allah'a ortak koşmayın. Ee, Onun sonrasında Rabbul Alemin bu ayeti celilede ne buyuruyor? Ve bil valideyni ihsana. Ee, Ve anne babanıza ihsanda bulunun. İyilik yapın, iyilikte bulunun. Ve zil kurba vel yetama vel mesakini vel cari zil kurba vel caril cunubi ve sahibi bil cembi ve ibnis sebili ve ma meleket eymanuhum eymanukum innallaha la yuhibbu men kana muhtalen fakhura. İşte anne babadan sonra sırasıyla e, Rabbul Alemin'in buyurduğu gibi akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yakın arkadaşa, yolcuya, idare ve himayeniz altında olanlara iyi davranın. Allah kendini beğenen ve daima böbürlenip duran kimseyi sevmez. Allahu Teala Nisa suresinde böyle buyuruyor.